Bu Amway Home ürün tanıtımı araştırma görevlisi Doug Feenstra tarafından gerçekleştirilecektir. Bu uygulamalı tanıtım için gerekli malzemeler: S A sekiz Color Konsantre Toz Çamaşır Deterjanı, beyazlatıcı içeren rakip marka bir toz çamaşır deterjanı, iki tatlı kaşığı, mavi renkte sıvı gıda boyası, sıcak suya uygun iki su bardağı ve kaynar su. Bu uygulamalı tanıtımın amacı S A sekiz Color Konsantre Toz Çamaşır Deterjanı'nın renkli çamaşırları solmaya karşı koruduğunu göstermektir. Önce bardakları iki yüz elli mililitre kaynar suyla doldurun. Her bir bardağa bir damla mavi gıda boyası damlatın. Kaplardan birine yarım kaşık S A sekiz Color Konsantre Toz Çamaşır Deterjanı ekleyin ve kaşıkla karıştırın. Şimdi yarım kaşık rakip çamaşır deterjanından ekleyin ve kaşıkla karıştırın. Birkaç dakika içinde rakip deterjan solüsyonu fark edilir şekilde daha açık bir renk alır. Bu rengin hemen hemen tamamı yok oluncaya kadar devam ederken S A sekiz Color Konsantre Toz Çamaşır Deterjanı içeren solüsyon ise aynı kalır. Bu uygulamalı tanıtım Amway Home S A sekiz Color Konsantre Toz Çamaşır Deterjanı'nın etki seviyesi yüksek benzer deterjanlara kıyasla renklere karşı daha nazik olduğunu ve içeriğindeki beyazlatıcıyla renkleri soldurmadığını göstermektedir.